Merhaba arkadaşlar. Bu derste sesin yayılma hızından bahsedeceğiz. Ses giriş videosunda sese bir giriş yapmıştık. Daha sonra ses ve özellik, özellikleri videosunda da genlik, frekans bütün her yere girmiştik, çıkmıştık. Seste bir sesin yayılma hızı kaldı. Sesin yayılma hızında da bilmemiz gereken iki tane şey var sadece. Çok basit. Sesin yayılma hızı iki şeye bağlı. Bunun birincisi yoğunluk, ikincisi de sıcaklık. Yoğunlukla sesin yayılma hızının nasıl bir ilişkisi var ya da sıcaklıkla nasıl ilişkisi var? Şimdi bunlara geçelim. Bunlara geçmeden önce de iki videoda da sesle ilgili bundan önceki hatırlatmıştım. Tekrar hatırlatıyorum bu videoda da. Ses boşlukta yayılmaz. Madem yayılma hızından bahsediyoruz, nerede yayılmayacağını da bilmemiz gerekiyor. Çok önemli, sözel sorularda çok çıkan bir şey. Boşluk dediğimiz şey de uzay olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü ses titreşim hareketi yapıyordu. Yani titreşim hareketiyle ses oluşuyordu. Dalga halindeydi. Dalga hareketi de yapıyordu. Ve bu titreşim olabilmesi için bir tanecik olması lazım. Su taneciği, hava taneciği, bir tanecikten bahsetmemiz, bahsetmiş olmamız lazım. Eğer bir tanecik yoksa bunlar titreşemeyecekler ve ses çıkmayacak. Boşlukta da böyle bir tanecik olmadığı için bu yüzden ses boşlukta yayılmaz diyorduk. Bu hatırlatmadan sonra şimdi sesin yayılma hızında bir yoğunluğa geçelim. Yoğunluk ne? Katı, sıvı, gaz, maddenin halleri dersinde bu üç tane maddenin hali olduğunu biliyoruz zaten. Katı maddenin, katı bir maddenin tanecikleri arasındaki mesafe en azdı. Yani en kararlı katı halde. Sıvı halde biraz daha tanecikler arasındaki boşluk artıyordu katıya göre. Gaz halde de tanecikler arası boşluk en fazlaydı, maksimumdu. Şimdi buradan nereye geleceğiz? En yoğun hal nedir? Katı haldir, değil mi? En az yoğun hal gaz haldir. Ses, bilmemiz gereken birinci şey, ses boşluk sevmez. Neden boşluk sevmez? Biraz önce anlattığım gibi ses boşlukta yayılmaz. Neden boşluğu sevmiyor? Çünkü boşlukta tanecik yok. Eğer bir sesin oluşabilmesi için o tanecikler olması lazım ki ortamda o tanecikler titreşecek ve ses çıkacak. O yüzden ses boşluk sevmez. Peki bu üç hal arasında en fazla boşluk nerede var? Tabii ki gazda, değil mi? Gazda, gaz bir gaz halindeki bir maddenin tanecikler arasındaki mesafe en fazlaydı, değil mi? Yani tanecikler arası çekim kuvveti en azdı. Yani burada daha fazla boşluk olduğu için ses bu boşluğu sevmez. Yani gazda en az yayılır ses. Katıda tanecikler arasındaki boşluk çok çok az bakın. Yani tanecikler arası çekim kuvveti en fazla. Yani bu en yoğun hal burada en hızlı katıda yayılır.
Yani yoğunluk arttıkça sesin yayılma hızı artıyor. Doğru orantılı deriz. Katı hal en yoğun hal. Tanecikler arasındaki mesafe en az olduğu için en az boşluk tanecikler arasında katıda var. O yüzden ses de boşluk sevmediği için katıda, yani katıda en hızlı yayılır. Burada da ses boşluk sevmediği için, burada da çok boşluk olduğu için gazda, o yüzden en az gazda yayılır. Yoğunluğun ses yayılma hızı ile ilişkisi bu. Bunu bilmemiz, mantığını da bu şekilde bilmemiz yeterli. Bir de sıcaklıkla sesin yayılma hızı arasındaki bir ilişki var. O da şu, gene sıcaklıkla da sesin yayılma hızı doğru orantılı. Nasıl doğru orantılı? Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artar. Ortalama kinetik enerji artar. Ortalama kinetik enerji dediğimiz şey de gene hızla alakalı bir şey. Ya da şöyle düşünelim. Sıcaklık arttıkça gene bir önceki örneğimizde olduğu gibi tanecikler arasındaki bu taneciklerin titreşimini arttırmış oluyoruz biz. Suyu kaynattığımızı düşünelim. Fokur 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 kaynıyor. İşte oradan aklınıza gelsin. Sıcaklık arttıkça o tanecikler arasındaki taneciklerdeki titreşimi arttırmış oluyoruz. Tanecikler arasındaki titreşim ne kadar artarsa yayılma hızı da o kadar fazla olur. Yani şu iki örneği ele aldığımızda burada güneşli bir hava var kırk santigrat derece, burada da parçalı bulutlu bir hava var on santigrat derece. Böyle bir şey karşımıza geldiği zaman diyeceğiz ki kırk santigrat derece daha sıcak bir ortamdır. O zaman daha hızlı yayılır on santigrada göre. Gene on santigrat derecede kırk santigrat dereceye göre daha yavaş yayılır diyeceğiz. Yani bilmemiz gereken sıcaklıkla sesin yayılma hızı arasındaki ilişkide sesin yayılma hızı e, sıcaklık arttıkça artar. Ne kadar sıcak bir ortam olursa o kadar tanecikler titreşeceği için ortalama kinetik enerji artacağı için daha fazla ses hızlı yayılır diyeceğiz. Bir de gene bazı sorularda karşınıza çıkabilecek bir şey, hem de bilgi olması açısından, ışığın hızı mı daha hızlıdır, sesin hızı mı daha hızlıdır? Bu da çok klasik örnekle e, anlatmak gerekirse gök gürüldediği zaman, hatta ilk önce şurayı inceleyelim. Işığın havadaki hızı üç yüz milyon metre bölü saniyedir. Sesin havadaki hızı ise, hızı ise üç yüz kırk metre bölü saniye. Yani ışığın havadaki hızı daha fazla. Yani ışık büyük sesten. Işığın yayılma hızı daha fazla olduğu için biz gök gürüldediği zaman ilk önce şimşeği görürüz. Yani ilk önce şimşek çakar, daha sonra gök gürüldeme sesini duyarız. Çünkü ışık, ışığın havadaki hızı daha fazladır. Yani üç yüz yaklaşık dokuz yüz kat vesaire daha fazladır.
Işığın havadaki hızı daha fazla olduğu için ilk önce şimşeği görürüz. Şimşek çakar. Daha sonra gök gürüldeme sesini duyarız. Yani sesin havadaki hızı daha az olduğu için ışıktan daha sonra duyarız. Yani bilmemiz gereken şey ışığın yayılma hızı sesin yayılma hızından daha fazladır. Bu yüzden de şimşek çaktığı zaman ilk önce şimşeği duyarız. Daha sonra da sesi duyarız, gök gürültüsünü duyarız. İlk önce ses giriş videosu, daha sonra ses ve özellikleri videosunu yaptık. Şimdi de son olarak bu sesin yayılma hızı videosunu çektik arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir yer varsa sitede yorumlara ya da ozan çorum nokta com'da yorumlara yazabilirsiniz. Çözemediğiniz sorular olsa da gene ozan çorum nokta com'da sizden gelen sorular bölümüne sorularınızı koyabilirsiniz. Siz de şu soruyu çözün bakalım. Cevapları siteye ya da YouTube yorumlara atın bakalım ne kadar anladık. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.